Oh. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Sırt atacağız. Oba! Barfix yaparken donum götümün arasına kaçmış ya. Oraya bakmadınız inşallah.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out.
<laughs> Abi herkesin niye anksiyetesi var ya?
I am looking
Bak adam ne güzel burada çalışıyor.
stay away whenever I
Abi sen kameralardan utanıyor musun? Bak onlar gülüyor, utanıyorlar ya. Anlamıyorum ya.
keep in my mind. My friends keep me down and it hurts every time. With all the emotions I
Yok ön kol ya. Adam ilk başta bildi ya.
Yanına tişört olarak
can't I?
yeşillik önemli bir faktör.
Kesinlikle çok önemli.
Tüketmen lazım. Sindirim istiyorsan.
Şeye gideceğim yine. Bizim mekanımıza gideceğiz. Artık yeni salonumuza gideceğiz. Project Center'a gideceğiz. Üzerimde de çok çirkin bir yeşil renkte tişört var. Tişört de işte her neyse. Sweet. Şimdi arkadaşlar saat 12.30 olmuş. Bir duş alacağım. Ama bunu videoya çekmeyeceğim. Hayır. <laughs> Direkt duşumu alacağım. Hazırlanacağım. Bıyığım ve kaşım çıkmış ama almayacağım. Çok üşeniyorum. Spordan gelince ya da belki yarın falan alırız ya. Arkadaşlar tüm gün evde olunca insan da böyle bir şey, bir üşengeçlik başlıyor ya. Böyle bıyığım çıkmış falan. Hiç alasım da gelmiyor, üşeniyorum. Şimdi duş alayım. Sonra salona götüreceklerimi hazırlayayım. Çünkü bugün güzel sağlam bir sırt atmayı planlıyoruz. 2 öğün yedim. En sonki öğünü 2,5 saat önce falan yedim. Şu anda acıkmaya başladım yani. Çok felaket bir açlık başlayacak hissediyorum. Biraz acele etmem lazım. Salonda görüşürüz. Ya da yok oğlum dur ya. Hazırlık yapacağım. Burayı da çekerim. Kafam çok karışıyor. Arkadaşlar duşumu aldım. Şu anda mikrofonu takamadım. Yani aşağısı çıplak değil, şey var. Havlu var. Daha şimdi çıktım. 30 saniye falan oldu. Bir ışıkta kendime bakayım dedim. Saça bak ya. Çok hızlı saçım uzuyor ya. Daha 2 hafta olmadı tıraş olalı. Şimdi çantamızı hazırlıyoruz. Spora götüreceklerimi de göstereyim. Bir de pozlayayım pumplı olmadan. Sonra salona gidelim. Kardeşim Big Green'in Big Green. İnşallah doğru söyledim. Vazgeçilmez eşofmandır arkadaşlar. Bu var ya, bu mükemmel bir şey ya. O. Bir sırt pozu.
81,5 kilo oldum arkadaşlar. Obez oldum iyice.
Oo, çok kritik.
Burada bu mükemmel çanta var. Çok büyük arkadaşlar. Sırtımızı elimize almamak için kemer var. Strap var. Cüzdan var. Yaka mikrofonu var. Deodorant var. Kulaklık. Bir de Stayfit'ten compression aldığımda hediye gelen şey var. Bunu hep takıyorum ya. Bazen bakıp gaza geliyorum. One more rep. Yani bir tekrar daha. Burada kilit var arkadaşlar. Yani dolabı soymasınlar diye. Burada da evin anahtarı var. Evin anahtarında da bu var. İyice kafayı yedik ya. Şurada dediğim gibi atlet, don. Bu kadar. Şurada da ayı var. Dur bir dakika. Lan oğlum. Şurada. Evet. Arkadaşlar bu kitapları okuyacağım da çok uzun sürüyor ya. Hiç hayal ettiğim kadar hızlı okuyamıyorum. Bir saatte 30 sayfa tek okuyorum ya. Yavaş okumuyorum aslında. Hızlı da okuyorum ama hızlı okuyunca keyif almıyorum ya. Hızlı okuyorum böyle anlama şeyim zorlaşıyor. Hani okurken hep kafamda hayal ediyorum, betimliyorum böyle işte düşünüyorum. Çok keyif alıyorum o şekilde. Hızlı hızlı okuyunca mal gibi anlamıyorum. Tekrar bir daha okuyorum. Aynı anlama denk geliyor yani. Aynı süreye denk geliyor. O yüzden yavaş yavaş bir bunları bir 8-9 yala İnşallah. Hadi salona. Az önce beni zorbaladılar. Merhaba.
Şimdi salona geldi. YouTube.
Bak tuvalete girdi. Murat neden beni zorbalıyorsun?
Bunu da YouTube'a atıyorum ya.
Hayır, asla böyle şeyler yapar mıyım ben? Neden beni zorbaladın az önce? Yasak kattın.
Ben arkadaşa dedim ya.
<laughs> Çıksana. Çık çık. Çık. Neyse, nasıl olmuşum? Mükemmel. Abi artık YouTube'a başladım da.
He?
Artık YouTube'a başladım da. Ya. Artık her gün burada kamerayla video çekeceğim.
Beni de atacak mı?
Atayım mı? Gül bakayım.
Sen ne olsun istiyorsun sen?
Ne yapıyorsun Murat? Ben tuvalette yakalayamadım yani. Ne güzel tuvalette beraber girecektik. Dürün dürün dürün. Dürün dürün dürün. Dürün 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 dürün. Of! Bu arada arkadaşlar bu pozu Murat'tan çaldım.
Güzel değilse koyma.
Nasıl koymayayım? Her şeyi katıyorum ben kanala.
Yok ya.
Her şeyi katıyorum. Sen gök gürledi dedin ya, onu da çektim.
Bunu da kat o zaman.
Gök gürlemedi ama ben osurdum. Ya işte sahibi olunca adam daha güzel yap.
Bak bazen YouTube'a girip çıplak fotoğraflarınızı bulabilirsiniz. Böyle salonda soyunurken boxer'lı falan. Her şeyi çekeceğim.
Hayda. Telif yiyeceğiz.
Her şeyi. Telif de atamazsınız ki, nasıl atacaksınız? Neyi şikayet edeceksiniz? Bakayım ya abi giymişsin ya. Yakalayamadım. <laughs> Tüh. Önle başladı. Hayır şimdi önce konuşacağım.
He.
Diyeceğim ki arkadaşlar bunu giriyoruz.
Gel gözüne böyle.
Göz teması. Ya YouTube öğretim sana.
Yok yok.
Gel.
Benim hanım kızar kanki.
Ya hayır bir dakika. Ne yaptın kızlar?
Benim hanım burada var.
Ya iyi. Ben diyorum ayrıl diyorum, dinlemiyor arkadaş.
Ya siktir git oğlum.
Ben herkese öyle diyorum. Tüm arkadaşlarım ayrıl diyorum. Bak prodüksiyon da var. Mikrofona konuşuyorum.
Aa.
Ya tabi.
Burada kes ama.
Ne?
Abi benim hanım öldürür beni. Bu arada kes.
<laughs> Hayır.
Kes.
Senin hanımın bunu izlemez herhalde ya.
Ben niye ki adamım? Arkadaşım hanım kanki.
Yok hayır. Sen hikayeni atma yeter. Salonda sevgilin olduğunu bilmiyor değil mi?
Ne?
Salondaki kızlarla şey yapma.
<laughs> Siktir mama koyuyor. Ben de idman yaptık bulamayı mı?
<laughs> Buraları katacağım.
Beni al biz.
<laughs> Sen benim bir sonraki videolarımdan birinde konuk olacaksın.
<laughs> Göğüs günü geldim.
Göğüs mü?
Ben çatarım.
Okey. Sen nasılsın? Ha işte adam ya adam. İyi ki de bu salona dönmüşüm değil mi?
Videoda geçen şey demiştin. Yok işte 3 aylığına oraya gittim sonra buraya geri geldim falan diye. Desene ucuz diye geldim diye.
Ya aynı fiyatta oğlum.
<laughs> Ben aynı 2000 lira olmuş olan.
Bak şimdi şöyle bir şey vardı. Ben buradan üyelik aldığımda orasının 3 ayla 2,5'tu, buranın da 2,5'tu. Ben buraya geldim.
Niye?
Ben burayı seçtim.
Mal.
Yok oğlum video çekmek için aslında farklılık olsun diye.
Ha.
Bir de anı kalsın diye ya.
Kanka aslında bu ışıkları yanınca güzel oluyor. Geçen Havalan abi.
Evet. <laughs> Abi oğlum.
Havalan hocam, canım hocam. <laughs> Canım hocam yaktığı ışıkları çok güzeldi. Yeni kapalı sonra fatura fazla gelmiş.
Kanki akşam güzel oluyor da çok kalabalık oluyor. Çok da geç gelmek istemiyorum. Evet.
Akşam 9'dan sonra boş oluyor.
Ne?
Akşam 9'dan sonra boş oluyor.
9'dan sonra ben yatıyorum oğlum.
Hakkında bir tek başına idman atıyoruz burada gel.
<laughs> Çok oğlum çok ya. Tamam çık ben barfix açacağım ya.
Aha.
Git ya.
<laughs> Kardeşim gidiyorum ben.
Barfix'le başlıyoruz. Götünü çektim haberin olsun. <laughs> Git şuradan. Her yeri katacağım arkadaşlar. Her yeri. Ver bakayım. Oba! Çok iyi be. Barfix yaparken donum götümün arasına kaçmış ya. Oraya bakmadınız inşallah. Şimdi ne yapacağız? Row yapacağız arkadaşlar. Buranın row'u yine old school. Arkadan güneş vuruyor. Ağzına sıçayım. Şuradan çekeyim. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Mükemmel. Şöyle çıtırdan bir bunu başlayalım. Şimdi bak. Sihir yapacağım. Pat diye ağırlıklar takılmış olacak, tamam mı? Bak şimdi. Nasıl ama? Umarım aynı konumda durmuşumdur ya. Burayı durdurmadan hemen ağırlıkları katalım.
Nasıl ama? Neyse. Row'umuzu atalım. Oh. Mükemmel. Yapsana ben de izleyeyim. <laughs> Yapsana ben de izleyeyim.
Ya bize de bir şey.
Yap yap. Ne ifşası?
Hayır onu.
Samet sen gösterir misin ya?
Ya kanka.
Sen gösterir misin? Bakayım. Oo. Mükemmel. Mükemmel.
Nice.
Ya ne kadar tutsam bak.
<laughs> Abi herkesin niye anksiyetesi var ya? Bak adam ne güzel burada çalışıyor. Abi sen kameralardan utanıyor musun? Bak onlar gülüyor, utanıyorlar ya. Anlamıyorum ya.
Yapamam. Ya yapamam.
Sen yap sen, ben öğrenmek istiyorum. Bana göster.
Ben bilmiyorum oğlum, ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Murat Hoca'yı çağırayım mı?
Sanki poponu çektim, haberin olsun.
Hiç de yapmazsın öyle şeyler ha, ilk defa.
<laughs> İlk defa.
İlk defa.
Tripod benden uzakla.
Dur şu an bekle.
Benden büyük he, tamam. Oğlum ben 1.70'im ya. Yok 1.75.
Soyunsana şu an, çok iyi çıkıyor. Dur bekle.
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle, ciddi söyle. Açık yok. Aşağı indi biliyorsun çıkar ya. Evet.
<laughs> Sen de harbi harbi çekiyorsun ha.
Onu aşağıda yaparız. Hadi soyun lan. Hadi çekiyorum lan.
<laughs> Ya yok oğlum, pumplanalım sonra.
Lan soyun. Soyun. Silersin burayı, merak ettim.
Hayır.
Bizim götü çekerken sorun yok.
Yok. Allah. Mükemmel. Ah. Güçte çıtırdan bir düşme var. Evet, bugün zaten enerjim yoktu. Bizim kerataları görünce biraz cıvıttım ama olsun. Şimdi diğer harekete geçelim.
Onun ismini bilmiyorum ya. O yüzden ismini söylemedim. Şu. Ah. Mükemmel. Ön kamerada lan. <laughs> Yalan söylüyor. İnanma. Ya of, çok karanlık oluyor. <laughs> Telefona vursa çok komik olur. Babam arıyor ya. Sarı ışık da güzel bir vibe verdi be. 85. Ah.
Ben yanlış yapıyorum.
Ne diyorsun ne?
Öyle uğraşmaya geldim.
Pushed.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Hayır, ya şunu yapma işte.
Bu senin mi? <gasps> Bize biraz kendinden bahset Samet Taceddin.
Yok.
Hadi gel yan yana oturalım orada.
Ya kanka siktir.
Gel oturalım.
100 kişiden fazla izlense video beni sansürle nasıl plan? Hanımın karşısına çıkmaz.
Mesela 2 hafta video atmamıştım. 200 izlenmesi yine de vardı yani. Şeyi bozmuş olmama rağmen algoritmayı. İnşallah hanımın karşısına çıkar video.
Çıksın oğlum, yanlış bir şey mi yapıyorum sanki, Allah Allah. Bak bilekliğim burada, tokatım burada, bak kolyem de burada.
Yapalım mı? Yapalım mı? <laughs> Espri yaptım, anlamadın.
Şeyi takamıyorum.
Gay şakası yaptım burada ya.
He? Ha öpüşecek miydik pardon.
<laughs> Yok öpüşmeyecek.
Kaçırdım fırsata bak hani şöyle.
Salonda kız olmaması çok güzel değil mi?
Evet kanka.
Acayip cıvıyabiliyorum ya.
Mesela sağında kız olsa ben gelemem.
Kanki salonda kız olsa ben videoyu pek başlatamıyorum ya. He, videoyu başlatıyorum da salonda kız olunca konuşamıyorum böyle. Antrenmanı yapıyorum ama konuşamıyorum.
Diğer salonda da çok güzel kızlar vardı ya.
Ya ne diyorsun ya? Böyle
Ama bizim umurumuzda değil, değil mi?
Benim de sen.
Benim de değil.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah, mikrofonu eziyorum bir saniye. Ne? Fakir kebabı. Ne yiyorsun? <laughs> Özel yok artık. Bu salonda bir özel yok. Kebabını göstersene bize. Allah için ne olur <laughs> gösterir misin? Oba. Bana niye vermiyorsun? Ben de yiyebilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Niye?
Allah razı olsun.
Yeşillik önemli bir faktör.
Kesinlikle çok önemli.
Tüketmen lazım. Sindirim istiyorsan.
Çok iyi şey yaptırıyor. Sindirimi çok hızlandırıyor. Ben bir ara yeşilliği çok tüketiyordum. Günde 3-4 defa tuvalete gidiyordum. Ama büyük büyük.
Büyük müyüm ya?
Çok pis muhabbetler. Afiyet olsun. <laughs>
Niye? Daha var.
Maydanoz çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ne giriyoruz?
Sen mi?
Evet.
Ön kol mu?
Ya sen var ya.
Yana açmıyorsun.
Yok ön kol ya. Adam ilk başta bildi ya.
Yana açıyorsa da koleksiyon.
Burnum akmaya başladı ya. Hep maydanozdan. Şimdi az önce böyle ısındım. Hammer curl gireceğim. 20'lerle başlayalım. Bir kilomuza bakalım.
81.6. Yani 600 gram. İlerliyoruz. Anksiyete yok. Güçlenerek devam. Ya. Yok abi bizden yarışmacı olmaz ya. Bu ne ya?
Bilmem gereken sorular.
Bilmemiz lazım. Ah, kalkmadı be. Ah.
Değil mi?
Tabii oğlum sen gidiyorsun. Oğlum öpüşüyorduk bak. <laughs> Düşmez oğlum tripod. Şimdi ne diyoruz? Hadi bay bay. Yok oğlum hadi.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de amına koyayım ha. Benim kanalım mı?
<laughs> Doğru. Seninle video gelecek.
Göğüs giyersek geldim.
Yengeden izin al çekerim.
Evet.
<laughs>
Soyunmayacaksak tişörtle olacağım ama okeyse okey. Yoksa yok.
Bak bu tişört sayılıyor mu?
Yok. Atlet mi siker.
Tamam sen tişört giy, ben atlet giyeyim.
Heh tamam ben tişört sen ne giydiğinden bana ne bakıyorsun sen?
Anlaştık. Çak. Elini niye ıslak bilmiyorum.
Şey yaptı yıkarım ya. Ben bol bir şey giyerim o günlük.
<laughs> Tamam.
Önceden haberleşin. Şaka yapmıyorum, ciddiyim, niye gülüyorsun?
<laughs> Tamam lan tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimal. <laughs> Ya Joker'e bağladın beni ya. Tamam çok sevgilim var. <laughs> Bir sonraki videoya...
Olmaya devam etsin diye uğraşıyorum şu an.
<laughs> Ya oğlum çok uzuyor video.
Hayır.
Görüşürüz, bay bay.